En şık Fransız kim? Part iki. N'Golo Kante mi? Zaire Emery mi?
Bence Zaire Emery.
Ben de Emery diyorum. Bordo'da gayet güzel yakışmış.
Evet.
Zaire Emery mi? Manu Kone mi?
Yani Kone'nin üstündeki tatlı aslında.
Zorla söylüyor gibisin. <laughs>
Yani çünkü Zaire Emery'ninki daha şık geldi bana. Diğeri de tatlı ama bilmiyorum.
Ben, ben Kone diyorum.
Ben hala Zaire Emery'ciyim.
Daha gözlükler, şapka.
Tamam, burada senin seçimine gidiyorum.
Daha tarz.
Daha zor bir kısımda seni kendi seçimime ikna etmek için.
Tamam, anlaştık.
<laughs> Tamam.
<laughs> Kone.
Manu Kone mi? Malo Gusto mu?
Yani Malo Gusto'nunkini gerçekten hiç beğenmedim Ezgi.
Ben Kone diyorum. Çok sıradan değil mi bu sonu?
Sıradan kötü yani. Renk uyumu falan da olmamış.
Rengi de evet.
Manu Kone mi? Ryan Cherki mi?
Ben yine Kone diyeceğim ya. Kone <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Sen Kone'yi çok <laughs> beğendin. Neden? Hani neden?
Durdukça daha sempatik gelmeye başladı.
Durdukça daha çok beğeniyorsun. Ama Cherki'ninki bayağı kötü ya bence.
Kone değil mi?
Yani o yüzden Kone.
Bak işte.
Yani Kone de çok iyi değil.
Kötünün iyisi mi diyorsun?
Ama kötünün iyisi şu anda benim için.
Yok, bence kötünün iyisi bence iyi.
Yani yorumlara bekliyorum lütfen.
Tamam, anlaştık.
Hani Ezgi haklı mı, Merve mi haklı? Lütfen yazın. Çok merak ediyorum.
Ezgi haklı.
Manu Kone mi? Lucas Digne mi?
Kone. Yani sadece baştan aşağı jean olunca
Ezgi, sana bu üstten, bu şapkadan ve bu gözlükten hediye almak istiyorum.
bir dahaki program onun açık da.
<laughs> Lütfen.
<laughs> İkna da bir sanattır.
Hadi Kone. Ne da bir sanattır Ezgi. Tebrik ederim.
Manu Kone mi? Florian Thauvin mi?
Ben, ben Kone'deyim ama tamam, senin kararına saygı duyacağım ama ben Kone diyeceğim çünkü ama şöyle diyebilirsin.
Sen yine Kone'desin biliyorum. Ay yani altında da gri eşofman var Ezgi. Yani nesi bu kadar özenli sence?
Doğru. Ne bulduysa giydi <laughs> diyebilirsin.
Ne buldun yani? Sen Kone'de ne buldun? Kone kendini bu kadar beğenmedi, ben sana söyleyeyim. Kone, seni seni kıracağıma Kone yani. Kone diyorum.
Manu Kone mi? Michael Olise mi?
Yani burada da artık bir Olise diyelim Ezgi'cim ya.
Yani diyelim tamam, çantasının güzelliğine Olise diyorum.
Michael Olise mi? Eduardo Camavinga mı?
Camavinga hep şık ya.
Aa.
Farklı bir tarzı var. Seviyorum.
Camavinga. O ayakkabıları.
Ayakkabısı.
<laughs> Turuncu turuncu Camavinga.
Camavinga.
Benim favorim geliyor.
Hadi gelsin bakalım.
Eduardo Camavinga mı? Kylian Mbappe mi?
Yani Mbappe'yi çantasını ve tarz olarak beğendim aslında. Yani şimdi ikisinin arasında kalınca Mbappe'yi daha şık buldum.
Ben de saçındaki aksesuar, gözlüğü, Camavinga'yı daha çok beğendim ama Mami'nin de favorisi olduğu için iki oyla sanki Mbappe'yi seçiyoruz.
Tamam. Onun favorisi gerçekten.
Kylian Mbappe mi? Jules Koundé mi?
Karşımızda ikisi de duruyor Merve.
Mbappe bence.
Mbappe bence de ya.
Kylian Mbappe mi? Hugo Ekitike mi?
Bence ortak bir karar vereceğiz Merve ile.
İşte evet, son kozumu oynamama da gerek kalmadı. Kim diyorsun?
Ekitike değil mi?
Ekitike diyoruz.
Kadifenin şıklığı, gerçekten renkler.
Çantası, ayakkabısı, şapkası. Çok beğendik.